Neydüldü? Dalından kopan yaprakların sararan yanlarına yazdım adını. Sahte bir gülüşten ibarettin oysa ve hiç bilmedin ellerimin soğuğunu. Eylül'dü. Dili geçmiş bir zamanda yaşadığımız. Adımlarımızın kısalığı bundandı. Bundan da gözlerimin durgunluğu. Sarı sıcak cümlelerde sözün kadar yalan, ellerin kadar ıssız, sen kadar zamansız molalar veriyordu. Ve çocuksu bir bencillikti hüznümüz. Evrildi izlerini çizdiği zaman gidişin. Şimdi yoktu bir anlamı suskunluğun, çırılçıplak kala kaldım sessizliğin orta yerinde. Sonra sesime yankı vermeyen uçurumlar kıyısında yürüdüm bir zaman. En çok sesini aradım. Gözlerinse asılı bıraktığın yerdeydiler hala. Gözlerini sildi zaman. Dedim ya. Eylül'dü. Savruluşu bundan da kimsesizliğimizin